Hüküm giymiş hayaller görünmez uzaklarda. Günah bunun neresinde, sarılık tuzaklarda. Yine de aşk boyun eğmez, yine de aşk boyun eğmez, yine de aşk boyun eğmez yasaklarla. Acı yerim söyle neyleyelim, sevmeyelim de taşa mı dönelim? Bu yüreği kimlere gösterelim? Kim bilir kim yaran yaran yaran. Sen arada sırada uğra bana, hovardayım diye kıyma bana. Fikri firardayım uyma bana, oyuna gelme aman aman aman. Sen arada sırada uğra bana, hovardayım diye kıyma bana. Fikri firardayım uyma bana, oyuna gelme aman aman aman. Bitti oğlum, bitti. Bak tam hovarda oldum. Yine de aşk boyun eğmez. Bilmiyorum ya, gidelim artık. <laughs> Beni eklemiş. Ne demiş? Bilmiyorum.
<laughs> Patatesler, soğanlar.
Bir günah gibi tutu.
Çekiyor mu bunları?
Kaç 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 kaç.
Çekiyorum. Patlıcan kızartması.
Acı yerim söyle neyleyelim. Sen oyuna gelme aman aman aman.
Aman aman aman. Aman.
Gel kanki.
Afyon şehir oldu mu ya?
Kaptan nereye gidiyor? Afyon'da içkiye yasak. Gel İzmir'e gazcık takılak.
Afyon şehir oldu mu ya?
Gel İzmir'e. Olmadı mı? Bilmiyorum ya, gidelim artık. Kaptan nereye gidiyor?
Oha! <laughs> Kaplanın abarttığı dakikalar. Bana baksana oğlum, saçmalıyorum ben böyle şeyler.
Şeker çocuk anaokulu müsamaha. <laughs> Müsamahane.
Bir de çok aldım yani.
Çok mu aldın?
Çok.